Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle neden video atamadığımı sizlere açıklayacağım. Biliyorsunuz en son ne zaman video attım bilmiyorum. Fakat bayağıdır video atmıyorum. Nedeni şu arkadaşlar. Çünkü bazı küçük sıkıntılar vardı. Tam video atacağım demiştim. Bu sefer de hasta oldum. Su çiçeği oldum arkadaşlar. Bu yüzden yani birkaç gündür video atamadım. Ama bu sefer bugün kendimi biraz iyi hissettiğim için video atmaya karar verdim. Ben normalde ada hayatı videosu çekecektim. Bayağı bir uğraşmıştım. Ada dünyası bulmak için. Buldum. Oynadım, oynadım, oynadım. Fakat ben video çekmeyi unuttum. Sonra işte su çiçeği olduğum için video atamadım. Fakat şimdi atıyorum. Ben su çiçeği olmadan önce bayağı geliştim. Görüyorsunuz zaten. Bir tane fırın yapılmış şurada. Evet yani böyle. Bayağı geliştim. Bayağı hani gördüğünüz gibi bayağı eşyam var. Şunu da öldüreyim. Ama ben lava düşüp öldüğüm için madende eşyalarımın birazını kaybettim ama birazını da topladım. Yani birazını kaybettim eşyalarımın ama birazı hala bende duruyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir ağaç ev yaptım. Bambu blokları eklendi biliyorsunuz oyuna. Burada güzel bir yerler yaptım böyle. Beni biraz uğraştırdı. Fakat yine de iyiydi. Şurayı ben merdiven eklemeyi üşendiğim için böyle açtım. Böyle açacaktım ama unutmuşum. Hemen gelelim. Merdivenleri yerleştirelim. Şöyle. Bu arada klavye sesinden şikayetçi olanlar için yani mikrofonum kötü arkadaşlar demiştim size daha önceden zaten. Kusura bakmayın, ne diyeyim. Hemen şöyle. Sizler için çok uğraşıyorum. Yani bir abone, bir like esirgemeyin arkadaşlar lütfen. Kesinlikle bayağı lazım oluyor bana ve bayağı ihtiyacım var buna. Yani bilmiyorum, soru cevap videosu falan da çekebilirim yakın zamanda. Çünkü bir önceki soru cevap videosuna çok ilgi gelmişti. Tabi o zamanlar Oğuz Aslan fanı olduğum için. Şu anda pek Oğuz Aslan fanı değilim çünkü durumu biliyorsunuz, Mavi Slime'lar küstüler. Ama tekrar barışmışlar. Ama artık eskisi kadar iyi video çekemediği için artık ne bileyim böyle izleyesim gelmiyor zaten. Neyse, evi hallettik. Bunu yerleştirelim. Yakıt olarak bu oluyor mu? Oluyormuş. Tamam. Ev böyle arkadaşlar. Evimiz böyle. Görüyorsunuz, şuradan bir çekeyim.
Evet, demirimiz pişti ve evet, bir kalkan lazım. Çünkü kalkanım bildiğiniz gibi yandı. Ama yeni bir kalkan yaptım. Kaç tane var burada? 5. Tamam, ben bunlarla bir kask yaparım. Ama şimdilik pişsin bunlar. Ben bir sandık yapabiliyor muyum ya ben bunlarla? Sandık. Olmuyor sandık, evet. İlla bir odun lazım. Of, düşüyordum var ya. Yanlış ekran görüntüsü olmadı. Şöyle. Of, çok yorgunum ya. Okula da gitmedim ben. Sınavım olup döndüm arkadaşlar. Sınav haftası başladı biliyorsunuz. Benim bütün sınavlarım iyi geçti. Cidden. Bayağı iyi geçti hem de. Ama 100 beklemiyorum yani, o kadar değil. Bu arada yeni bakan hakkında da konuşayım. Açıkçası çocukların psikolojisini önemsemiyor. Ziya Selçuk bana kalırsa daha iyi. Zaten bütün öğrenciler için böyledir genellikle. Yani cidden bu kadar da hani okulu hapise çevirmenize gerek yok. Hani zaten okul hapisten farksız arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz nasıl? Yani tabii şöyle bir durum da ortada arkadaşlar. Hapiste ne yaparsınız? Böyle hapise böyle ne bileyim hapisten çıkmanız yasak olur. Okulda da öyle. Okuldan çıktın mı kaçmış sayılıyorsun. Hapishanede de öyle. Hapisten çıktın mı kaçmış sayılırsın. Ve okula böyle bir telefon gibi bir şeyler getiremezsin. Hapishanede de aynı. Ve teneffüsler zaten kısa. Hapishanede de avluya çıkarıyorlar. Bu yüzden bence okul hapishaneden farksız oldu. Ziya Selçuk geri dönse cidden çok şey değiştirir. İnşallah geri dönür diyelim. Dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ziya Selçuk geri dönsün. Adam bizim psikolojimizi bile önemsemiyor. Açık uçlu yaptı, zorlaştırdı. Sınıfta kalmamız var. Hani ne bileyim ya. Hani çocuklar okulu azıcık seviyordu en azından. O geldi artık iyice soğuttu çocukları okul okumaktan.
Bu yüzden gitmesi bence daha mantıklı olur. Sizce daha mantıklı olur mu? Yorumlarda belirtin. Evet. Hemen bir sandık yapalım. Bir değil, iki sandık lazım bana. Oo, 4 tane mi oldu? Tamam ya, sıkıntı yok. Şuraya koyalım. Bunu da üstüne koyduk mu? Lan. Yanlış koydum. Şöyle. Evet. Akşam oluyor ve bana yün lazım oluyor. Yün. Aga. Şimdi diyeceksiniz niye yün lazım? Çünkü yatak yapmalıyım. Uyumalıyım. Lan oğlum ödüm koptu. Bu arada ben buraya bir iskele yaptım. O kadar da kötü bir iskele değil tabi ama yine de kötü. Adanın yarısını keşfetmiştim ama daha hala keşfetmediğim yerleri var açıkçası. Ben bir dolaşalım, keşfedelim. Ya şurada inek var. Arkadaşlar ben kör oluyorum. Şaka şaka. Tövbe diyelim. Evet. Sizi bayağıdır videosuz bırakıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Cidden beni affedin. Yani video çekecek zamanım olmuyor. Yani zamanım oluyor ama sürekli sıkıntılar, sürekli sıkıntılar ya öyle. Nasıl diyeyim böyle? Böyle ders çalışmaya başlarsınız ya. Bir anda biraz ders çalıştıktan sonra ders çalışmamız gider ya. İşte böyle onun gibi bir şey ama öyle değil. Biraz benziyor, çok az. Mesela ben video çekmeye başlayacağım. Yani hazırlıklarımı yapıyorum. Bir anda evet bam diye bir sıkıntı çıkıyor ortaya. Ne diyelim. Neyse. Bu videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada hasta olmamın şerefine bir like atın. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ama bir like atın, abone olun yani. Bir de geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada hepinizi seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz ha. Hadi bay bay.